Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü serimizde arkadaşlar Almanca vatandaşlık sınavında çıkan soruları inceleyeceğiz. Türkçe çevirisini de burada bulabilirsiniz. Yani sorulardan ziyade aynı zamanda Almanca'da kelime çalışması yapabilirsiniz. İlk sorumuz: In Deutschland dürfen Menschen offen etwas gegen die Regierung sagen, weil. Almanya'da insanlar hükümete karşı açıkça bir şey bir şeyler söyleyebilirler. İzin veriliyor. Çünkü burada bilinmesi gereken kelimelerimiz der Mensch, insan, die Regierung, hükümet, sagen, söylemek, dürfen, mekmak için izni olmak. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman biraz da gramer inceleyelim. Yani sorudan ziyade Almanca bilgimizi de geliştirelim. Burada arkadaşlar der Mensch insan demek, die Menschen insanlar demek. İnsanlar da çoğul olduğu için arkadaşlar burada dürfen mekmak için izni olmak modal verbimiz arkadaşlar dürfen şeklinde çekimlendi. Ve sagen da ilk kısımda gördüğünüz gibi cümlenin sonunda yer alıyor. Çünkü dürfen arkadaşlar bir modal verb. Bundan dolayı da ikinci fiilimiz sagen gördüğünüz gibi cümlemizin sonunda yer almış. Gegen'de de arkadaşlar burada akusatif kullanıyoruz. Regierung'un artikeli die. Die artikeli de akusatifte değişmediği için arkadaşlar burada herhangi bir artikel değişikliğine gitmedik. Gegen die Regierung arkadaşlar anlam olarak hükümete karşı birebir çevirirsek bu şekilde anlama geliyor. Şıklarımızı inceleyelim. A şıkkımız Hier Religionsfreiheit gilt. Religionsfreiheit arkadaşlar din özgürlüğü demek. Gelten arkadaşlar geçerli olmak. Burada gilt şeklinde çekimleniyor. Die Menschen Steuern zahlen. İnsanlar vergi, vergiler ödüyor. Burada da aynı şekilde arkadaşlar Steuer zahlen vergi ödemek anlamına geliyor. C şıkkımız Die Menschen das Wahlrecht haben. İnsanlar oy kullanma hakkına sahiptir. Das Wahlrecht oy kullanma hakkı arkadaşlar. Hier Meinungsfreiheit gilt. Düşünce yani ifade fikir özgürlüğü burada geçerlidir. Burada bir kural olarak da arkadaşlar cümlemize tekrar döndüğümüz zaman weil ardından üç nokta geldiğini görüyoruz. Weil'den burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar weil'de yani öznemizden sonra gelecek fiilin arkadaşlar cümlenin sonunda yer alması. C şıkkına baktığımız zaman bundan dolayı arkadaşlar die Menschen haben demedik. Haben sona gitti. Bunu da ekstra dipnot olarak geçelim. Diğer sayfada cevabı bulabiliriz. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı. Hier Meinungsfreiheit gilt. Yani burada düşünce, ifade, fikir özgürlüğü geçerlidir. Aynı şekilde arkadaşlar diğer soruları da bu şekilde inceleyeceğiz. Yorumlara yazabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ediyorum.